Akdeniz'in kalbi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden tüm dostlarımıza selam olsun. Neredeyiz? Evrensel Sevgi ve Kardeşlik Derneği ESKAD'ın resmi yayın organı olan EskadTV'deyiz. Programımız Hakka Motor, Şerre Fren Olabilmek. Tam da bu program bağlamında bugünkü programımızın konusu Hala Sultan İlahiyat Koleji Müdürü Sayın Himmet Turgut'un mahkemeye verilme süreci ve daha sonra yaşanan sıkıntılar. Hala Sultan İlahiyat Koleji ile ilgili takip eden dostlarımızın bildiği bir şey var ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde son zamanlarda en çok tartışılan, hakkında en çok yorum yapılan, en çok suizan edilen, yazılan, çizilen ama tartışmaların bir türlü noktalanmadığı bir okul. Yine Himmet hocamız bu tartışmaların yaşandığı okulun şu andaki müdürü. Geçmiş dönem içerisinde bir takım soru işaretleri bulunan okulumuzda şu şekilde başlıklandırabiliriz. Birincisi, Hala Sultan İlahiyat Koleji Kıbrıs için gerekli bir okul mu? İkincisi, Hala Sultan İlahiyat Koleji'ne yeterli öğrenci bulunabilir mi? Üçüncüsü, Hala Sultan İlahiyat Koleji için yeterli müfredat çalışması Kıbrıs'ta var mıdır? Dördüncüsü ve en çok tartışılan konu, Hala Sultan İlahiyat Koleji'ne gerekli Kıbrıs'ta arz ve talep var mıdır? Yoksa Türkiye'deki siyasilerin buraya resmi dayatması mı şeklinde soru işaretleri vardı. Tam da bu noktada Himmet hocamız ve ekibi çok kısa süre içerisinde çok büyük başarılar elde ederek akademik alanda, bilim alanında, teknoloji alanında okulda çok iyi bir ivme yakalayarak birçok soru işaretlerini toplumun hafızasından silmeyi başaran bir ekip. Aynı zamanda bunların yanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kültürün asıl ana maddesi sayılabilecek olan sporsal faaliyetlerde de Kıbrıs'ta liseler arası ve ortaokullar arası çok ciddi bir başarı sağlayarak Türkiye'deki okullar arasında bile birkaç spor dalında zirveye kadar ulaşmış, şampiyonluğu kıl payı kaçırarak ikincilik madalyasıyla, kupasıyla memleketine dönmüş başarılı bir ekibin şu andaki başındaki isim Himmet Turgut. Diğer bir konuya geçiyoruz. Neden Himmet Turgut sorusu aklımıza geliyor. Himmet Turgut'un mahkemesini kim açtı, kimler açtı, kimler takip ediyor diye sormadan önce şu soruyu soralım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde özgürlükler ülkesi diye tanımlayabileceğimiz bir yapı vardır. Sosyolojik bir yapı vardır. Hepimizin bildiği gibi, bilmeyenler için söylüyorum.
Kahvede, camide, futbolda, her yerde, her zaman herkes her şey hakkında konuşabiliyor. Özellikle sosyal mecraların geliştiği son dönemde başbakanına kadar, cumhurbaşkanına kadar, devletin en üst zirvesine kadar herkes herkesin mahremine kadar sergileyebiliyor, ortaya dökebiliyor. Bunların sebebi sorulduğu zaman ise fikir özgürlüğü, düşünce özgürlüğü diye niteleniyor. Özgürlükler ülkesi diye tanımladığımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ismini burada kullanmak istemediğim bir sivil toplum örgütü ve oradaki arkadaşlar kendi davalarında hak olduğunu düşünerek bu dava üzerinden Himmet hocamıza dava açmışlardır ve 2021 yılından beri bu dava sürmektedir. Davanın seyri, sonucu ve bundan sonraki aşaması hukukçularımızın ve oradaki mahkememizin, Yüce Mahkemenin kararı. Biz o konuya saygı duyuyoruz ve takip etmeye tabii devam edeceğiz. Bizi açıkçası ilgilendiren şu: bu kadar özgürlüğün olduğu bir ülkede, devletin en zirvesine kadar herkesle ilgili yorum yapılabilen bir ülkede Himmet Hoca ile ilgili böyle bir süreç var ise soru şu: Himmet Hoca Hala Sultan İlahiyat Koleji'nin müdürü olmasaydı bu dava yine ona yöneltilecek miydi? Veya bu dava için bu kadar ısrar edilecek miydi? Aklımıza takılan ikinci soru, Himmet Hoca ve ekibinin başarısı birilerini rahatsız etmiş olabilir mi? Aklımıza takılan üçüncü soru ise Himmet Hoca gibi düşünen, Himmet Hoca gibi yaşayan veya Himmet Hoca'yla aynı cenneti arzuladığını iddia eden inançlı arkadaşların bu konudaki tutumları nedir? Sesleri yeterince çıkıyor mu? Himmet hocamıza yeterince sahip çıkıyor mu? Ve Aliye İzzetbegoviç'in söylediği çok güzel bir sözle programımı kapatmak istiyorum. Her şey bitip, her şey kapandıktan sonra düşmanlarımızın ve rakiplerimizin bize yapmış olduğu saldırıları belki unuturuz. Ama dostlarımızın ve dava arkadaşlarımızın bizim için sessiz kalmasını asla unutamayız. Buradan tüm EskadTV takipçilerine teşekkür ediyorum. Sessiz kalmayın. Sizin sesiniz olmaya devam edeceğiz. EskadTV'yi takip etmeye devam ediniz.